Mutlu olmak için zenginlik, para yeterli mi? Şimdi bir kere burada ilk olarak mutluluk kavramı nedir onu bir anlamamız lazım. Yani mutluluk herkes için aynı anlama gelen bir şey midir? Herkes aynı şeye mi mutluluk der? Burada benim tabii fikrim herkesin farklı mutluluk tanımları olduğu. Kimi insan böyle kitaplar arasında mutludur. Kimi insan işte böyle anlatırken, konuşurken mutludur. Kimi insan eşiyle, ailesiyle mutludur, çocuklarıyla mutludur. Kimi insan tek başına mutludur. Kimi insan lüks restoranlarda, lüks tatil yerlerinde mutludur. Kimi insan basit sıradan bir e, piknik sofrasında mutludur. Kimi insan meditasyonda mutlu olur, kimi insan ibadet ederken mutlu olur. Mutluluğun herkes için farklı tanımları var. Şimdi burada tabii mesele para devreye giriyor. Yani paranın mesela bu mutluluk tanımlarında ne kadar bir payı var? Şimdi bu konuda aslında araştırmalar yapılmış durumda. Örnek bir araştırma vereyim. Belli bir grup insana ya belli gelir seviyesindeki insanlara işte sorular sorulmuş, onlar takip edilmiş, anketler yapılmış. Bu kişiler belli bir miktar paraya kadar para kazanmalı. Mesela kendi paramızla örnek verelim. E, ayda on bin lira geliriniz var diyelim. Sizin mesela normal şu andaki geliriniz iki bin lira, bir anda geliriniz on bin liraya çıkıyor. Bu büyük bir mutluluk veriyor. Gerçekten de mutluluk seviyesi bu insanların ciddi anlamda artıyor. Fakat aynı insanların gelir seviyesini elli bin liraya, yüz bin liraya, hatta bir milyon liraya çıkarttığınız zaman o mutluluk sıçraması o kadar etki etmiyor. Yani alışıyor. Demek ki e, para tabii ki bir mutluluk üzerine ciddi etkide bulunuyor. Yani eğer ortalamanın altında ya da ortalama bir gelir seviyeniz varsa üst düzey gelire çıktığınız anda ilk yıllarda buna alışana kadar çok ciddi mutlu oluyorsunuz. Ama belli bir yerden sonra buna alışılıyor. Bunu kendi yaşamınızda yaşamışsınızdır mutlaka. Yani e, şimdi diyelim çalışıyorsunuz diyelim ama mesela hepimizin işte öğrencilik zamanları olmuştur. İşsizlik zamanlarımız olmuştur. Mesela benim kendim cebimde mesela hani sadece bir iki çay içecek parayla gezdiğim günleri bilirim yani. O bir çayı aldığım zaman çok mutlu oluyorduk. Yani o bir çay mutlu ediyordu bizi. Sonra zaman geçiyor işte. Daha iyi bir maddi duruma ulaşıyorsunuz. O günleri unutuyorsunuz biraz. Ama o ilk zaman çok mutlu oluyorsunuz gerçekten. Ama sonra alışıyorsunuz. Benim görüşüm şu. Para tabii ki ana bir faktör. Sizin işte istediğiniz şeyleri alabilmeniz, istediğiniz yerlere gidebilmeniz, yani kendinizi kısıtlı hissetmemeniz, özgürlük açısından çok güzel bir faktör. Ama ana faktör değil. Çünkü her şey gibi alışırsınız. Yani çok güzel diyelim deniz manzaralı bir yalı alırsınız, bir villa alırsınız. İlk birkaç ay çok hoşunuza gider. Gözlerinizi manzaradan alamazsınız ama bir sene sonra sizin için yani orada deniz olmuş, olmamış fark etmez. Yani ben mükemmel manzaraya sahip evleri olup e, perdelerini kapatarak yaşayan insanlar biliyorum yani. O yüzden bence para, paranın çokluğu ya da azlığından çok o parayla ne yaptınız önemli. Yani ona nasıl deneyimler alıyorsunuz siz? Mesela Kitap okumaktan mutlu oluyorsanız güzel kitapları al- alabiliyor musunuz o parayla? Ne bileyim, paranız çok ama o parayı eğlenceli mesela bir takım deneyimler yaşayacak vaktiniz var mı? Değil mi? Mesela çok para kazanıyorsunuzdur ama bir tatile çıkamazsınız yıllarca. Vaktiniz yoktur. Sürekli çalışmak zorundasınızdır. E, o para size mutluluk getirmez. Veyahut da yani sağlığınız yerinde mi, ruhsal sağlığınız yerinde mi, çok paranız vardır ama kendinizi çok kötü hissediyorsunuzdur. Bakmayın siz mesela çok zengin gözüken insanlara şöyle bir yakından biraz bakma imkanınız olsa, bir, birkaç gün onunla geçirme imkanınız olsa ciddi mutsuzluk içinde olduğunuzu görürsünüz. Ha şunu demiyorum yani. Hani parasız insanlar mutludur, paralılar, zenginler mutsuzdur. Hayır, böyle bir şey girmiyorum. Ama bu bir değer değildir. Yani bu bir kriter değildir arkadaşlar. O yüzden her şeyde olduğu gibi dengeli bakmakta fayda var. Benim, benim kendi kişisel görüşümü söyleyeyim. Para çok önemli. Paranın olması olmamasından çok daha iyi. Ama önemli olan o parayla nasıl, ne yaptınız? Yani o parayı gerçekten de mutlu olacağınız eylemlere, aktivitelere harcayacak durumunuz var mı? Onu e, zevkini alacak sağlığınız var mı? Onu yaşayacak arkadaşlarınız var mı? E, zihinsel durumunuz o parayı harcadığınız zaman sizi mutlu edecek bir durumda mı? Ve de şudur tabii, her durumda da mutlu olmayı biliyor musunuz? Yani insanlar denenir, imtihan edilir. Yani bazen parasızlıkla imtihan edilirsiniz, bazen paranız çoktur. Farklı imtihanlar vardır. Siz paralı olduğunuz zaman da parasız olduğunuz zaman da aynı insan mısınız? Yani o zaman da paylaşabiliyor musunuz? Yani on liranız varsa birini paylaşıyor musunuz? bir milyon liranız varsa yüz binini paylaşıyor musunuz? Ee, bir de toplumumuza, insanlara ne faydanız var? Bence burada sorulması gereken sorular budur. Sadece para mutlu eder mi? Hayır, etmez. Parasızlık mutlu eder mi? O hiç etmez. Dengeli olmaktır. Siz doğru, dürüst, dengeli, sağlıklı bir insan olun. Meraklanmayın. Parasız olduğunuz zaman da belli bir mutluluk seviyesinde olursunuz. Paranız geldiği zaman çok daha mutlu olursunuz. Amaç her zaman daha iyiye gitmektir. Kendinizi böyle şeylere sınırlamayın. Yani kendinizi param varsa çok mutlu olurum ya da param yoksa mutlu olurum gibi sınırlamak yerine düzgün, mutlu, dengeli bir insan olmayı size hedefleyin. Zaten meraklanmayın. Siz böyle bir insan olursanız sizi mutlu edecek oranda para da zaten gelecektir. Buna da inanın sevgilerimle.